Herkese merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda sizlerle farklı bir if uygulaması gerçekleştireceğiz. Bu uygulamamızın amacı şu olacak arkadaşlar. Klavyeden girilen şifrenin doğru şifre olup olmadığını bize söyleyen bir kısa bir program gerçekleştireceğiz. Öncelikle kodlamaya başlamadan önce videomuzu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız lütfen kanalımıza abone olarak bize destek verin. İsterseniz hemen uygulamamıza başlayalım. Benim double türünde iki tane değişkenim olacak arkadaşlar. Birisi şifre olacak, birisi de girilen olacak. Şimdi ben şifreyi en başta belirlemek istiyorum arkadaşlar. Benim şifrem bir, iki, üç, dört olacak. Tamam. Burada anlaşalım. Benim şifrem bir, iki, üç, dört. Şimdi ben konsola geliyorum arkadaşlar. Konsola diyeceğim ki şöyle konsolu açıyorum. Console nokta write diyeceğim. Ne diyebilirim? Lütfen şifreyi giriniz diyeceğim, değil mi? Lütfen şifreyi giriniz. Tamam. Bir boşluk. Noktalı virgül. Şuradaki L'yi de ben büyük yapma taraftarıyım. Sonra arkadaşlar bu girilen şifreyi girilen değişkenine atacağız. Nasıl? Bu sayısal bir ifadedir. Ben double kullanacağım. Double nokta parse dedim. Console nokta readline. O satırı okuyacak ve girilen içerisine atacak. Anlaştık. Buraya kadar tamam. Şifremiz bir, iki, üç, dört. Girilen klavyede ne girildiyse o. Şimdi arkadaşlar şunu yapacağız. Eğer girilen yapamadım. Eğer girilen eşit eşit yani eşitse neye? Şifreye. Şartımı yazdım. Ne yapmasını istiyorum? Böyle bir şey varsa console nokta write line tebrikler, doğru şifreyi girdiniz. Noktalı virgül. Peki değilse arkadaşlar, yani şifrem yanlışsa hemen alt satıra geliyorum. Else yazıyorum. Console nokta write line Üzgünüz. Yanlış şifreyi girdiniz. Nokta noktalı virgül. Artık console nokta write'ye yazabiliriz. Console nokta write. Tamam. Çalıştırıyorum arkadaşlar. Lütfen şifreye giriniz. iki, üç, altı, yedi dedim. Üzgünüz, yanlış şifreye girdiniz dedi. sıfır, bir, iki, üç, dört dedim. Tebrikler, doğru şifreye girdiniz dedi. Fark ettiniz mi arkadaşlar? Sıfırı almadı. bir, iki, üç, dört, sıfır dedim. Sol tarafına yazdığımız sıfırı hiçbir değeri yok arkadaşlar. Bu yüzden sıfırı sağ tarafa yazarsak bir anlamlı oluyor. Bunu görmeniz için yaptım. Doğru şifre. Bir tane daha gireceğim. Bakın. bir, iki, üç, dört, beş. Tebrikler, doğru şifre. Çünkü bu nedir arkadaşlar? Şu yazdığım zaten bir, iki, üç, dörttür. O sıfırı görmez program. Tamam. Bu örnek e, bu amaçlıydı arkadaşlar. Tamam. Uygulamayı böyle kodunu görebilirsiniz. E, bu kaynak kodunu açıklama kısmına ekleyeceğim arkadaşlar. Açıklamadaki bağlantıdan kaynak kodunu kopyalayabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı unutmayın arkadaşlar. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız da lütfen kanalımıza abone olarak bize destek olun. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.